Dünyanın gözü Türklerin üstünde. Değerli izleyenler, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest, Türkiye dışında ilk kez uluslararası olarak Azerbaycan'da gerçekleştiriliyor. yirmi altı yirmi dokuz Mayıs'ta Bakü Kristal Hal ve Deniz Kenarı Milli Park'ta düzenlenecek Teknofest coşkusu için hazırlıklarda sona gelindi. Teknofest resmi olarak başladı. Teknofest Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, Azerbaycan'da Teknofest coşkusunun her yeri sardığını belirterek tüm can Azerbaycanlı kardeşlerimizi Teknofest'te bekliyoruz dedi. Başarılı mühendis Selçuk Bayraktar, ziyaretçilerini ağırlamaya başlayan etkinlik öncesinde basın mensuplarıyla birlikte etkinlik alanını gezdi ve paydaş kurumların standlarını ziyaret etti. Bayraktar etkinlik alanında yaptığı açıklamada Türkiye ve Azerbaycan arasındaki birlikteliği güçlendirmek ve kritik teknolojileri geliştirmek için Teknofest'in Azerbaycan'da düzenlenmesi kararının alındığını söyledi. Teknolojinin şampiyonlarına ödüllerini cumartesi günü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in vereceğini aktaran Bayraktar, milletimizin gururu Nobel ödüllü bilim insanı Aziz Sancar hocamız Türkiye'de Teknofest'e katılıp öğrencilerimizi ödüllerini vermişti. Güzel nasihatler etmişti. Yine bizi kırmadı. O da Azerbaycan'a gelecek ve öğrencilerimize ödüllerini verecek diye konuştu. Azerbaycan'da Teknofest coşkusunun her yeri sardığını görüyorum. Teknofest'i Türkiye'de bir çocuk gelsin, bir uçağa dokunsun, belki ileride o çocuk ülkemizin uzay programında çalışacak mottosuyla düzenledik. Azerbaycan'da ise bir çocuk gelsin, bir tayyareye değsin, belki ülkelerimizi kozmosa götürecek diyoruz diye konuştu.